O gece Düşler <laughs> Tiyatrosu'nda bir kahramana ihtiyaç vardı ha. Çetim o kahraman. Tamam hadi bir tane daha oynayalım da bakarım.
altı iki abi buradan. Haberin olsun da.
altı lose iki bin mi?
<laughs>
<laughs> Aa, şu an bizi mesela loser Q'ya attı. Sen ona hiç ayık değilsin.
Ayıktım ayıktım da.
Çok kötüydü ya. Of. Fenaydı yani. Hanginiz dost düşman ninemi ardına koyma elden geleni, makinaya doldurdum çerezi. Abi on lose'la alsan yanındayız. Biliyorum chatim, yanımda olduğunuzu biliyorum. Yanımızda olduğunuzu biliyoruz. Sorun o değil ama bazen de yani kaybettiğinizi, LoL'ün sizi götünüzden s**tiğini kabul edebilirsiniz. Her gün iyi geçecek diye bir kaide yok. Hayatta her şey her zaman dört dörtlük olacak diye bir e, kural yok. Bazen boktan güçen, geçen günleri tersine çevirmenize gerek dahi olmaz arkadaşlar. Bırakın o gün öyle boktanlığıyla kalsın. Bırakın o gün her şeyi acı versin. Bugün o günlerden biri, onu hissediyorum. Bugün yani bize e, gün yüzü çıkmayacak. Bazen pes edip tamam götten yedik deyip insan ilerlemesini bilmeli yani. Bazen tal, balkondan talon ace'i atıp hayatınıza devam et. Ay ya, son bir umut derken talon geldiyse ben de o zaman tozlu raflardan on beş sayı çıkartayım ha kanka.
Ta Talon Ace'inden aklıma geldi abi.
Mental damage attı üç oyunda ya Garen Hasan.
Çok zordu ama oyunlar. Senin açından daha zordu bir de. Ben hissettim onu yani.
Çok şeydi ya. Bayıks'tı.
Ama yürek mi yedi bu? Race Blind.
Mid de olabilir. Ben bir Irelia oynayayım ya. Ne oldu? Harbi Irelia oynayacağım.
Yok abi bir şey.
Irelia oynayıp ya yayına comeback atacağız ya da yayına F F'leyeceğiz.
Yazı tura.
Aynen. Ya bu ya yayına comeback attıracak kanka ya da yayından ve oyundan soğutacak. Pike atıyorum şu an, hazır ol.
Ben güveniyorum abime.
Belki Jay Smith'tir. Vayne Top.
Oo facia.
Vayne Top, Jay Smith. Ne var ki Vayne Top'a ya? Ne diyor? Var kadın her şeyim yolunda.
Abi. <gasps>
Ne oldu? Tonla sorun var, cennetine daha yolu var. Konkururuz ya şetim. Öyle böyle. Gogo. Osman'ın internet mi gitti bir anda? Oğlum benim...
Bu arada iyi pik oldu.
Şaka falan.
Ya ben taşıyacağım ya direkt. Göksel uzaktan da mentali bir resetledik mi ya? Nere ne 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 ne. Bir reset mi attık ya Göksel uzaktan reseti? Baba Tahm Kench'in Aatrox'u ezme şansı var mı? Ezmez de kesebilir yani. Ne oldu lan? Hiç konuşmadan bağladım seni. Bugün Instagram'a bir kol attım. Yemin ediyorum öyle bir kol yok gerçek hayatta ama öyle bir pump etkisi ve bir ışık yakaladım. Baksanıza şu kola.
User disconnected from your channel.
Ya öyle bir pump ve ışık yakalamışım ki. Ya huge as fuck yani. Bacak gibi. Osman ne oldu lan, nereye gittin? Hmm, aklıma sardın beni. Aha geldi geldi, dur dur. Yo oynama yok ya. Bence biraz bug'lı çıktı. Yapmayı bilmiyorum valla. Işığa yazar. Bizim o spor salonunda bilerek insanları daha fazla fotoğraf çeksin diye aynalarla oynamışlar.
User joined your channel.
Abi level üç tapım o zaman ya.
Başladı bizimkiler.
Evet şöyle bir diyelim. Bir tane de Nidalee'ye güzel. H P threat bakarsın abi.
Bakacağım bakacağım.
Adamda exhaust var bu arada.
Ha, sıkıntı yok.
Ben level üç bakacağım direkt sana.
Adam egzostunu attı.
Tamam abi. Bay, gayet iyi bu arada. Sesim geliyor mu?
Ben... Hı hı. Öldü ya.
Tamam ben keseceğim onu.
Bende daha teleport var. Base teleport atıp da kesebilirim.
Onun oyunu bitti ya.
Ben kestim ya bunu. Flash'ı yok.
Base atmak zorunda değil mi? Bekleyeyim onu base'den gelirken keselim, ne diyorsun?
Şimdi attı, tamam olur. Wave'i pushlamayı deniyorum da ben. Sen tek kesemez misin onu? Flash'ı exhaust yok, bir level.
Yok kesemem kesemem.
Bir level ama.
Kesemem. Q'su var değil mi?
Var. Ben pushluyorum, dur.
Nidalee de burada olacak. Hızlı yapmamız lazım.
Tamam hadi go. Geldi adam, go.
Gelmedi gelmedi. Dur dur.
Tankla.
Bekle. Be go go.
Okey word. Açarsın. Hadi be N T.
E atmıyor.
Oo, ne oldu öyle?
Bu arada Word ya adam üç ses bitti yani.
Ya ben kuleye öldüm. Okey oldu da.
Ne bot ölecek.
Yani Jayce'in gelmesi bir tık oldu. O bot lane şeye bağladı ya zaten. Motora. Ben Aluku'ya. Ben iyi durumdayım. Bu Vayne'i ben şu an fena. Aa orada biri vardı lan Osman. Geleyim mi? Konuş benimle. Koşuyorum kanka. Pyke da geldi. Orianna da geliyor.
İnsan, insan değil Pyke.
Oynadık oynadık.
Neyse o adam ölürse ölmedi. Aa bitti oyun.
Tamam, gayet iyi. Oyunu döndürdük.
Bah, fena değil.
Vayne'i.
Vayne oyuna comeback attı. Neden böyle oluyor ya?
Normal değil ya.
Level birde oyun bitiyor ya. Level birde direkt oyunlar bitiyor. Dive atıp bir tur daha mı flipledik ya? Şu wave'le.
Atamayız ki. Exhaust'u dönüyor.
Bence deneyelim ya.
Ben atamam. Yani X P yapmam lazım biraz. Tempo.
Oğlum nasıl atılır biliyor musun şuna? Gelsene la.
Tamam, koşuyorum.
Nasmış lose.
Geldim. Burada büyük ihtimal biri var. Geldim abi. Tanklayacağım, vursana. Biri mi geliyor ya?
Al farmer'da biraz.
Pushlayalım ben hemen.
Ha.
Aynen geliyor bak.
Bakamaz mıyız?
Yok. Da, köyü yemezsek belki. Yok ya. W yok mu?
Bu kadar kanka.
Gay bayağı iyi.
Jayce geliyor, Jayce geliyor. Oğlum niye bizim her lane'imiz kürek oyunu oynuyor? Vayne mid'de. N T. Harbi N T yani.
Zindan Gaming ya.
Ulan ama sen neye öldün kanka la? Ne garip heriflersiniz ya. on dört C S çocuğu Vayne oyuna comeback attı ya. Her yer diff ya, her yer diff. Her yer giga diff. Buna dive mıyız?
Gördüm gördüm geliyor.
Canı azdı.
Benim de direkt öldüm ya. Geliyorum abi. Bana bakacak büyük ihtimal.
Tanklaman lazım. Tanklar şey, şey yok, Q S yok. Dur ben tanklayacağım, bekle. Güzel. Çıktın mı? Çok iyi. Babanın ama Corki beklenmedik bir etki yarattı değil mi?
Kazanan tek değil.
<laughs> Bu Jayce'de inşallah T P yoktur ya.
Kafa geliyor bir tane.
Ben kaçtım ya. Oo, oo, harcadım yerime koy. Bol koy. Dive atarız bunu.
Çok iyi abi.
Flash exhaust yok. Var mı yardım? Hı, kaçtım. Of, close'du valla. Vayne top çekene bunu koy yap, bunu yapacaksın kanka. Ne yapacaksın ki? Ama kırk C S koymuşuz ya. Ben bayağı güçlüyüm ha. Her geldiğinde buna dive atarız şu an. Yani ultisi, flash'ı, exhaust'u yok kanka.
Okey. İnsan mısın lan sen?
Bu insan değil ya.
Oğlum sen insan mısın? Ananı senin.
Çaresiz. Nedense Rell falan Nidalee burada ya chatim. Wave'i res...
Relbot.
Tamam, bot mu?
Hı. Nidare'yi bilmiyoruz ama.
Rell mid'de. Burada mı?
Şimdi tap abi, tap alanlar galiba. Ben atmıyorum da.
Hı. Çıkıyorum çıkıyorum. Bu belli bana, beni bir şeylere baitliyor. Ulti multi de bastı ya. Kesin birileri burada chatim. Bu o bait yani. Aa, daha yedik.
Geleceğim. Adam Nidalee geliyor arkandan.
Siz de geliyorsunuz gibi. Geliyor.
Geliyoruz.
Bu dive ya.
Geldim day burası.
Adam base attı ya. Yo, buradaymış. Öleceğim mi lan? Ölmedi.
Ne yapıyorsun kanka sen? Tam olarak.
Var mı bir şeyler?
Hadi ananı Adama kaldı.
Ben de mi? Aa, Pyke'a gitti herkes.
Gelebilirim bu arada.
Ben öldüm ya.
Yok geliyorum.
Bana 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 malın oğlu bana. Hah.
Dualarla yaşıyoruz.
Ha, dualarla yaşadık. Ben şu an gayet güçlüyüm ya. Vayne kırk sekiz C S, ben yüz C S'im. Trinity'm falan da bitti. Jayce'i Mace'i de ben var ya yerim side lane'de şu an. Abo. Ya ananın a**ı herifler, kaç bin milyon tane adam var topta lan. Hiç ayık değilim ya. Relim rele mele. Caitlyn ulti attı bir de <laughs> çocukları. Ama her yerde ward var çünkü muhtemelen chatim. Bot Rihanna. Tam bir bu. Eze bir ulti multi mi denesen ya anasını avradını g***timin oğlu. Ne dersin? Yok sağ ol diyorsun ha. Tamamdır bro. Jayce'nin Q E'yi biz yersek patlarız ya.
Jace biraz güçlü gibi ve bakamıyoruz mu? Bakıyorum bakıyorum abi.
Bak bak. Bunun ultisi yok. Bunun ultisi yok. Pyke yok mu sende ya? Hiçbir şey. Koydum mu oğlum?
Pyke önüme geç Pyke. Ya Pyke ne eşşoğlu eşek herifsin. A- koyduğum çocuğu ya.
Lan Pyke, aa bak görmedi bak. Ulti atsa ölecek şey.
Ya Pyke, Pyke öldürürüm seni, öldürürüm ya. Kanka Jayce yani öyle bir vuruyor ki şu an. Adamın yani adamın kesebilmem için o, bu adam o şu şuna şu wave'e bence bakacak.
Tapa bakmak istiyorum bir tur ya o Jason Shutdown. Evet, bana da öyle geldi.
Deneyebiliriz bence. yüzde yüz bakacak o wave'e. Bak aa. Şimdi Osman.
Go abi, go go go.
İyi.
Şu adama bakamıyoruz mu?
Ben birazdan bota teleport atacağım.
Şunu alalım ya.
Ben bota gidiyorum.
Yalnız benim çar açıldı abi biraz.
Benimki de açıldı. Ben bayağı güçlüyüm ha, baksana. üç üç level gap koymuşum kanka Vayne'e. Ha, şu an side lane'de beraber oynayalım kanka Osman. Pick bak, küstün mü Grompo aldım diye.
Yok Kingo, kolay gelsin Kingo.
Oğlum ikidir bak killleri hani vurmuyorum bile. Sen al üzülme diye yapayım.
<laughs>
Bir tane Grompo last hit attık diye.
Abi makaradayım, sıkıntı yok.
Sen sırf sen böyle yüzün gülsün diye kill, killleri salıyorum sana üzgünsün diye. Bota var mı? Biz ya yedik. Abi Pyke neden böyle acele ediyor? Bu la, Vayne daha demin ulti bastı mı?
Böyle bastı bastı. Da gelir. Hızlı geliyor ultisi. Abi o kim?
Bir şey değil ya.
Ulan ben ölüyorum ha.
Sen ölmüyorsun da ben ölüyorum. Baya gitmedi gider ayak biraz vurdum. Oraya yanına teleport attı kanka.
Eyvah.
Jayce baba geliyor, dikkat. yirmi saniye teleportum var.
Yok yok, sıkıntı yok.
Ve huge bir şekilde geliyorum.
Ben felaket güçlüyüm bu arada.
Corki'nin ayak adam Vayne aldı da chatim tapa, ben de Corki ile counter pick attım. Flash'ım gelirse ben de çok güçlü olacağım. Biraz fight'ın uzun sürmesi lazım. Vereceğiz mi Drake'i? Ha?
Vermek istemiyorum da yani.
Verdik sanki.
Orianna'nın yanında olsam kesmişiz adamları.
Öyle bir şey yok ya.
Hala nasıl konuşuyorsun ya sen?
Onun base'ini bozabilir misin?
Base mi atıyor?
Bence base atıyor bir yerde de geçti.
Yo, atmıyor.
Ah lan öldü.
Aa öldü lan. İyi lan, adam hem flash hem exhaust attı. Ultiyi de bastı. Bir de şu kule de gitse. Pyke git vur lan bakayım. Gold alacağım mı ben? Vur bakayım. Aldım mı lan gold'u? Aa aldım lan gold'u sanki. Oo. Süper oldu ha. <laughs> Yanlışlıkla çok güzel oldu. <laughs> yirmi yirmi beş mi aldım lan? Yoksa daha fazla aldım sanki. Belki biraz daha şurada yatsaydım. Sanki ikisini de aldım gibi hissettim. Çok iyi.
Al al, sıkıntı yok abi. Smite'lamayacağım abi, çekmene gerek yok.
<laughs> Ben Vayne'i kesmeye gidiyorum.
Sana geliyorlar abi. Kurtar kendini. Geliyoruz.
İyi var, flash'a atmadım. Az kalsın basacaktım ama flash'a var ya. Flash'a atıp ölecektim. Yavaş yavaş oynarsınız lan. Rediniz mediniz de var.
Oynarız ya. Ya vision lazım sadece.
Ben, benim teleportum geliyor. Vayne'in ultisi yok. Canı bir de base atması lazım. Harbi benim char şu an kuvvetli ya. Ama düzgün bir fight olması lazım. Abo. Çok iyisin lan Osman. Ward var mı? Bas lan. Geldim. Buralar wardlu mu? Abi bizim bizim adamlar ama izliyor kanka. İzliyor, izliyor.
Yok ya. Allah bu yani.
İzliyorlar, yemin ediyorum izliyorlar.
Daha ne yapayım bilmiyorum.
Herkes full cam midde izliyor kanka. Oy.
Ha bir de ölüyoruz mu?
Öldüler tabii canım. Aha aha. Ma Pyke.
Ha, oğlum.
Oo.
Aa oo.
Oo, Nidalee de ayrı bir mal.
Oo.
Aa, oo. Aha. Pyke hadi lan.
Hı.
Pyke hadi bu oğlum. Yap lan makaranı pike.
Oo hadi lan.
Pike. Öyle bir şey var mı ya Pyke?
Aa o kadar kötüyüm diyorsun sen. Oo.
Oy.
<laughs>
Leşlikli dünya markası. The Pyke. Full H P Ezreal, arkadan herkesi izleme şekli. Oh, dang crazy.
Birazcık iyi olsaydın keşke Ezreal'da kesseydin adam. Abi Nash.
Yürü yürü yürü. Yürü ha orayı.
Direkt fight, direkt fight.
Direkt direkt kanka.
Yok öyle bir şey.
Aldılar mı lan Osman. Osman Osman direkt gir. Osman direkt gir. Anana bacını.
Oturdum.
Go go.
Hadi çıkalım şu oyundan. Hadi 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 hadi.
Hadi çıkalım. Tam bu çıkma çıkma angle'dı ya chat. Yine bayık bir oyun daha.
Bu normal mi ya?
Ben dedim ama ya bazı günler böyle olmalı Osman. Bazı günler böyle olması gayet okeydir chatim.
Bu oyunun win olması lazım ama ya. Ultiyi niye bekliyorsun Orianna?
E, minyonları atacak ya.
Belki şey yaparız diye mi acaba? Kazanırız falan yanlışlıkla.
Minyonları atacak ya, onu bekliyor. G G. B G. Çok iyi.
Niye böyle ya?
Çok iyiydi. Çok zevkliydi yani bugünün oyunları. Benden bu kadar yani ama chatim. Hani benden bugünlük bu kadar olur. Bugünün oyunları bana yeter yani. Osman'ım sen herhalde devam edersin diye düşünüyorum. Yayın açacağım mı? Açmışsın.
Ederim abi, yayındayım da.
Allah'a emanet olun chatim. Görüşmek üzere. Bay bay.